Edit inceleme. Bu Ece Naz. Merve. Hakikaten bu edit nasıl yapılıyor? Bu edit nasıl yapılıyor ya? Ben niye yapamıyorum bir türlü? Bir türlü bunu yapmayı başaramadım ya. Nasıl yapıyorsunuz arkadaş, anlamadım ki. Ama çok güzel olmuş. Bu editleri çok seviyorum, böyle çoklu. Ama burada en güzel şarkı bence Taki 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 Cemre'ye yapabilirlerdi. Çünkü en güzel şarkı oydu bence. Ondan sonra Cemre'deki şarkıyı Merve'ye yapsalardı, Merve'dekini Enes Batur'a yapsalardı, Ece Naz'ınki Ece Naz'a güzel gitti. Evet, bence Taki Taki Cemre Solmaz yapmalılardı. Çünkü en güzel şarkı oydu. Bir de en son hani tamamında tek bir kişi gözüküyor ya, orada mesela Cemre gözükebilirdi. Bu dörtlü yerine mesela başka bir dörtlü yapılabilirdi. Mesela Merve, Cemre, ondan sonra Kürşat, Berke olsaydı Bekü Cemre olabilirdi. Ya da bir tane Cellat bir de Behzat olsaydı iki tane sevgili yan yana gelirdi. Öyle de olabilirdi ama bu haliyle de çok güzel. Zaten ben bu editi tek başına çok seviyorum. Hani böyle yapılan editleri akımmış zaten. Çok güzel yani, yapmak isterim ama yapamıyorum.